Geçerli olacak. Cemal, bize ailen adına söz ver bakalım.
Bana söz ver diyorsunuz da Ünal Bey. Korkak Hızır'ın yerine 25 yaşında ağzı süt kokan bir bebeği oturtmuşsunuz. Ailesi adına söz verecekmiş. Bu çocuğun kendisi ne ki sözü ne ola ben karşısında söz edeyim.
Benim yaşımın pek bir önemi yok. Bana söyleyeceğiniz her şey amcama söylediğiniz şeylerdir. Benim vereceğim sözler de amcamın sözleri olacaktır.
Hangisinin ki? Komaya soktuğum İlyas amcanın mı? Yoksa metresinin koynuna saklanan Hızır amcanın mı?
Cemal!
Tamam Ünal Bey. Madem bu süt kuzusuna söylenenler Hızır'a söylenmiş sayılıyor, o halde Hızır Çakırbeyli şunu iyi bilsin ki ben onu, komadaki kardeşini, oğlunu, metresinden doğacak çocuk erkekse onu ve hatta şu karşımda duran yeğenini teker teker öldüreceğim.
Dur, nereye gidiyorsun?
Alparslan.
Dur. Önce öğrenelim kim Sonra beraber gideriz.
Sonra Kıydılar Alparslan'ı.
Mahmut. O silah sesi neydi Mahmut?
Bilmiyorum abi.
İndir o silahı! İndir o silahı dedim!